Şanlıurfalıların sevgililer gününde altın hediye etmesi tarih oldu. Kuyumcu esnafı Abdurrahman Kaya, geçen yıllarda sevgililer gününde gece geç saatlere kadar iş yerlerinin açık olduğunu söylerken şimdilerde ise işlerinin hiç olmadığını belirtti.
Şanlıurfa'da vatandaşlar on dört Şubat Sevgililer Günü'nde eşlerine ve sevdiklerine hediye almak için hediyecilerin ve kuyumcuların yolunu tuttu.
İşler şu anda büyük bir durgunluk var altınla ilgili. Çünkü piyasa çok yüksek olduğundan dolayı alım gücü az.
Kimi vatandaşlar bu özel günde sevdiklerine hediye olarak altın alırken, kimi vatandaşlar ise hediye olarak farklı ürünlere yöneldi.
Altın yüksek olduğundan dolayı kimse talep etmiyor şu anda altını. Eskiden dersen sene iki bin on beş
Geçtiğimiz yıllarda Sevgililer Günü'nde hediye olarak altın alındığını söyleyen kuyumcu esnafı Abdurrahman Kaya, şimdilerde ise altın fiyatlarında yaşanan yükseliş nedeniyle vatandaşların gümüş, bijuteri veya sahte ürünlere yöneldiğini belirtti.
çoğunluğu gümüş ve bijuteriye yönelmiş durumda. Bu fiyatlardan kaynaklanıyor zaten. Şu anda altın örneğin hani üç bin yüz yetmiş yerine ha bin sekiz yüz iki binlerde olsaydı, alım gücü olsaydı hani herkes yine altına yönelirdi. E şu anda bir çeyrek almak istiyorsun. Çeyrek beş bin sekiz yüz lira. Çok yüksek. Bir gram altın üç bin yüz yetmiş lira. Ya bu bir yüzük alırsan bir buçuk gram gelirse nereden baksan beş bin lirayı buluyor. O yüzden alım gücü çok azaldı. Hani insanlar ister istemez bijuteriye yöneldi. Sahte ürünlere.